Sihirli İlmek Sepeti'nden herkese selamlar. Bugün yine çok güzel bir tasarımla karşınızdayım. Şöyle kolay lavanta çiçeğimiz var, buketimiz. Evet, şöyle çıt çıt metal tokayı örerek böyle güzel bir tasarım haline getireceğiz. Bir tanesini ben ördüm. Şimdi ikincisini dilerseniz birlikte örelim. Bunun için gerekli olan malzemeler beyaz renkte ip, e, lila, birazcık daha koyu bir e, lila ya da mor diyelim. Ve çok az miktarda yeşil ipe ihtiyacımız olacak. yedi numara tığ kullanıyorum. Bir adet metal çıt çıta ihtiyacımız olacak. Hepsi bu kadar. Hazırsanız hemen başlayalım. İyi seyirler. Evet, öncelikle metal tokamızı alıyoruz. Şu açılan yeri değil, diğer tarafını örmeye başlayacağız. Tığımı geçiriyorum. Bir tane şöyle başlangıç ilmeği atıyorum. Hemen yan taraftan yine geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Şu karşı tarafa geçiş yapıyorum. Örmeye devam ediyoruz. Sık iğne olarak öreceğiz. Metalin tamamen kapanması yeterli olacaktır. Tek tek sık iğneleri saymanıza gerek yok. Ortalama yirmi yirmi iki civarında bir sık iğne örüyoruz. Ama tabii ki daha önce de belirttiğim gibi diğer videolarımda ipin kalınlığı, inceliği, tığımızın kalınlığı, inceliği bunu değiştirecektir. Buradaki mantık tamamen metalin kaplanması olmalı. Evet, örmeye devam ediyoruz bu şekilde. Şöyle elimizle düzelttiğimizde düzgün bir görüntüsü olacaktır. Çok aşırı derecede sıkı da değil, gevşek zaten değil. Onun ayarını birkaç kere ördükten sonra eliniz alışınca ayarlayacaktır, bilecektir.
Dediğim gibi tığ ben yedi numara kullanıyorum. Siz elinize hangi tığ, hangi numara daha uygun geliyorsa onu kullanın. Şu an ördüğüm beyaz renkteki ipim koton, yani pamuklu bir ip. Siz evdeki iplerinizi de değerlendirebilirsiniz. Biz satış yaptığımız için en iyi, en iyi marka ipleri, organik ipleri kullanmak zorundayız. Siz lif ipiyle de bunu örebilirsiniz. Artık ipleri de değerlendirebilirsiniz. Çok güzel bir yöntem. Evet, bu şekilde örmeye devam ediyorum. Evet, şu kenara kadar ördüm. Şuradan herhangi bir yerden şöyle geçiş yaptım. İlmek kaydırma. Şu zincir çektiğim yerden tığımı geçirdim. Bir tane sık iğne, tığımı ipi alıyorum. Tekli trabzan bir, iki, üç ve dört. Daha sonra bir tane sık iğne ve şuradaki ilk ilmeğe bir tane sık iğne daha örüyorum. bir, iki, üç. üç zincir, hemen yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma ile bağlandım. Şöyle görüntü netleşsin. bir, iki, üç. Bir tane atlıyoruz. Bir tane yanındaki ilmeğe kaydırma yapıyoruz. bir, iki, üç. Bir tane boş bırakıyorum. Onun yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç. Bütün model bu şekilde kuruluyor. Bir tane hemen yanındakine değil, onun yanındakine şu şekilde ilmek kaydırma yaparak bütün sırayı tamamlayalım. Evet, burayı aynı şekilde ördükten sonra şurada belirtmem gereken bir püf noktası var. Şu uç kısımlarını tek tek örelim. Yani ilmek atlamadan örelim iki tarafı da. Şimdi normalde şöyle yakından bunu atlayıp bunu örmemiz gerekiyor ama dediğim gibi uç kısımların daha düzgün olması için hemen her ilmeğe bu şekilde örelim. bir, iki, üç.
Evet. bir, iki, üç. Hemen yanındaki ilmeğe geçiş yaptım. İlmek kaydırma ile kapattım. Şuradan itibaren, yani şu uç kısmını atlattıktan sonra şuraya kadar bir sık iğne atlayarak öreceğiz. Şurayı da hemen bir ilişki yapalım. bir, iki, üç. Evet, artık ilmek atlayarak örebiliriz. Bir tane atlıyorum, bir tane hemen yan tarafına örüyorum. Bu şekilde tamamını örelim. Evet, şöyle minik lavantalarımızı yapalım hemen. Yapımı oldukça basit bir model. Kolaylıkla yapacağınızdan eminim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. on sekiz tane zincir çektim. Tığıma ipi alıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü e, ilmeğimden şöyle geçip ikili trabzan ördüm. Tığıma ipimi alıyorum. Bir ikili trabzan daha örüyorum. iki. Aynı yere batıyorum. üç ve dört. dört tane ikili trabzan ördükten sonra bir, iki, üç tane zincir çektim. Aynı yere geçiş yapıp ilmek kaydırma ile kapattım. Hemen yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane zincir çektim. Şu görüntü netleşsin. Evet. Aynı yere ilmek kaydırma yapıyorum. İlmek kaydırmadan sonra hemen yandaki ilmeğe bir ilmek kaydırma daha yapıyorum. Evet, ilmek kaydırmadan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çekiyorum. Aynı yere ilmek kaydırma. Hemen yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma ve dört, beş, altı, yedi. Hemen dibindeki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. Yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. Bu şekilde zincirimiz tamamen bitene kadar örelim.
Evet, son bir kere daha göstermek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Aynı ilmeğe, yani hemen dibine ilmek kaydırma ile bağlandım. Hemen yandaki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyoruz. Devam edecek olsaydım yine yedi tane zincir çekerek devam edecektim. Bir tane zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Şimdi böyle bir örgümüz oldu. Bunu ne yapacağız? Elimizle şöyle içe doğru kıvırarak lavanta formu vermiş olalım. Şöyle kıvırıyorum. Evet, bakın minik bir lavanta elde etmiş olduk. Bir tane açık rengini ördüm. Mor olan, daha koyu olan renkten iki adet ördüm. Şöyle, evet, ortaya onu koyarak şu arasını hemen silikonla sabitlemek istiyorum. Şöyle, evet. Silikonla hafif tutturduktan sonra hemen yeşil ipimi alıyorum. Buket yapacağız. Biraz daha şöyle üstten saracağım.
Evet, şöyle minik bir kurdele yaptıktan sonra sarmaya devam edelim. Şu altta kalan iplikleri kapatacak şekilde biraz saralım. Evet, sardıktan sonra şöyle az miktarda silikon yardımı ile yapıştırıyorum. Evet, bu güzel minik lavanta buketimiz de hazır oldu. Şöyle elimizle düzeltip tokamıza şu şekilde sabitleyeceğiz silikon yardımı ile. Şöyle sırayla. Evet. Umarım beğenmişsinizdir bu güzel modeli. Evet, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma ücretsiz olarak abone olup takip edebilirsiniz. Şöyle yakından bakalım. Bir sonraki güzel paylaşımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.